Belediye başkanlarım da burada. Paşabayır Mahallesi Bandırma nüfusunun üçte biri. Böylesine büyük bir yer. Burada muhtar olmak neredeyse bir büyük yere ya da küçük bir yere belediye başkanı olmak zor bir şey. Siyasetçi arkadaşlarım bunu çok iyi bilirler. Şimdi bizim Musakça'yla ilgili bir hedefimiz daha olmalı diyorum. Musakça köyünden yetişmiş, hayatını kazanmış, o topraklarda yaşamını kazanmış insanlar olarak bundan sonraki köyde yetişen gençlerimizin yaşam mücadelesini, eğitim mücadelesini daha etkin verebilmeleri için bir Musakça Köyü Kültür ve Eğitim Vakfı kurarak bu topraklardan yetişmiş, kazanmış, belli bir ekonomik güce oluşmuş arkadaşlarımızın da katkı ve bağışlarıyla öğrencilerimizi, üniversitede okuyan gençlerimizi burs verecek, finanse edecek bir yapı oluşturalım. Bununla ilgili gereken çalışmaları lütfen hep beraber yapalım. Ama bu benim bireysel çabam. Ben arzu ediyorum ki köyümüzden yetişmiş insanların daha ileriye taşımak adına o güçsüz kardeşlerimizin, eğitim gören kardeşlerimizin eğer bir Musakça Köyü Eğitim ve Kültür Vakfı oluşturursak ya da bir dernek, ben buna katkı sunacağım. Ee, hukuksal mücadelesinde birlikte yapısını da oluşturacağız. Ve umuyorum ki bundan sonra Musakçalı kardeşlerimiz eğitim yaşamlarında daha iyi bir noktaya gelsinler. Değerli dostlarım, sözü çok uzattığımın farkındayım.
Yerlerdeyim. Belki de aşk dediğin erişilmez olmalı. Ben imkansız aşkın için yaratılmışım. Ne kavuşmayı bilirim, ne unutmayı. Kayboldum kuytusunda yalnızlıkların. Yaşadım en karasını sevdaların. Ben imkansız aşkın için yaratılmışım. Ne kavuşmayı bilirim, ne unutmayı. Kayboldum kuytusunda yalnızlıkların. Yaşadım en karasını sevdaların.